Vallahi yeter artık, bıktık. Bir değişsin, bir görelim önümüzü. Vallahi Konya gün be gün güzelleşiyor, iyi şu an. İnşallah iyi olacak. Yersiz bir tutuklamaya, yani onu tutukla, bunu tutukla nereye kadar? Bitmez, bu insanları bitiremezler tutuklamayla filan.
Atmosfer çok güzel Konya'mız. Konya'mız daha güzel olacak inşallah. Ben Mekke'den, Medine'den Konya'mıza sevgi ve selamlarımı getirdim. Ben bir hacı insanım. Çok güzel olacak Konya.
Algı başka hiçbir şey değil. Algı yani. Biliyorlar kazanamayacağını kendileri yani. Algı bence yani.
Vallahi ülke ipotek. Açlık diz boyu, emekli perişan, ben kendim işçi emeklisiyim. Yaşım 74, böyle bir ortam görmedim. Her şey çok güzel olacak. İşsiz bir genç çalışsın. Ben ona da razıyım. O kadar işsiz gencimiz var. Ben 3 kuruşla geçinmeye çalışıyorum. Böyle pırıl pırıl bir insan tutuklanamaması lazım. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok.